Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde biyolojiye nasıl çalışılmaz bunu konuşacağız. E, çünkü bu konuda bana çok mesaj geliyor arkadaşlar ve bazı öğrencilerin gerçekten biyolojiye yanlış çalıştıkları için başarısız olduğunu görüyorum. Bu yüzden nasıl çalışılmazdan yola çıkarak nasıl çalışmanız gerektiğini de anlatmaya çalışacağım. Bir kere biyolojiye ezber yaparak çalışılmaz arkadaşlar. Hep yanlış bir algı var. İşte biyoloji ezbersiz olmaz, ezberle, bütün hepsini oku, ezber ezber ezber. İyi de bu bilgiler size hemen yarın lazım değil ki. Yazılıyı kurtarırsın ezber yaparsan. Fakat sana ne zaman lazım? sekiz ay sonra diyelim ki sınav var. sekiz ay sonra bugün öğrendiğim bilgileri hatırlaman lazım. sekiz ay sonra dönüp baktığında şöyle yarım saatte tekrar edebileceğin notlar tutman lazım. E, hafızana atabileceğin şeyler lazım. Ne sloganımız arkadaşlar? Sloganımız at hafızaya. Demek ki biyolojide en önemli husus bu. Hafızanızda kayıtlı olacak bilgiler ve bu bilgilerin kayıtlı olabilmesi için mutlaka fotoğrafik hafıza tekniklerini kullanacaksınız. Şimdi başka nasıl çalışılmaz? Tüm bilgileri deftere yazarak çalışılmaz arkadaşlar. Tüm bilgileri yazarsanız müthiş bir zaman kaybı yaşarsınız. Bana mesaj atıyor arkadaşlarınız ya da beni etiketliyorlar. Çok güzel defterler tutmuşlar. Sayfalar dolusu yazmışlar. Fakat arkasından da diyorlar ki hocam hepsini yazarak ilerliyorum, notlarımı alıyorum fakat e, çok yavaş ilerliyorum, konular yetişir mi? Yetişmez arkadaşlar. Eğer böyle tüm bilgileri deftere aktarmaya çalışırsanız yetişmez, bu bir. İkincisi, yazarak, her bilgiyi yazarak çalıştığınızda zaten ezber yapmış oluyorsunuz. Halbuki onların bir şekli şemali olması lazım zihninizde. Nasıl yapacağınızı biraz sonra örnek üzerinde anlatacağım. Sadece konu tekrarı yaparak. Yani konu çalışacaksınız elbette fakat işte çalıştığınız karbonhidratları, onunla ilgili soru çözmediniz. O zaman karbonhidrat, protein, hormon, D N A, A T P konuyu ilerlediniz, ilerlediniz. Konular bitti. En son soru çözmeye başladınız. Baktınız ki karbonhidratlardan unuttuklarınız var. Hop geri dönüyorsunuz. Bu yüzden arkadaşlar ben de kitabımı zaten e, beynin çalışma sistemine göre hazırlamaya çalıştım. Konuyu çalıştınız. Hemen o konuyla ilgili birkaç test, birkaç soru çözmek durumundasınız. Çözdüğünüz zaman işte hafızanıza atabilirsiniz. Çözdüğünüz zaman bilgileri hafızanıza kaydedebilirsiniz. E, beyninizde bir kaydet tuşu var. Evet, yanlış duymadınız. Kaydet. Bilgisayarda siz çalışma yaptığınızda bu kaydet tuşuna basmadığınızda kapatıp açtığınız bilgisayarı var mı bilgiler? Yok. Beynimiz de aynı çalışıyor. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Her bilgiyi e, aldıktan sonra mutlaka kaydet tuşuna bas-, basacağız ki hafızaya atabilelim. Saatlerce ara vermeden. Şimdi bazı arkadaşlar var.
Hocam ben başlayınca işte biyolojiye üç saat dört saat çalışayım istiyorum. E, bir üniteyi komple bitireyim istiyorum. İyi de arkadaş, sen bu konuyu bitirdim diyorsun fakat geriye dönüp baktığında hiçbir şey hatırlamıyorsun. Ne oldu üç dört saat? Heba oldu. Halbuki işte bir saat çalışıp arada yirmi dakika mola verseydin, o yirmi dakika molada kısa yürüyüşler yapsaydın, bir pencereyi açıp oksijen alsaydın, ne bileyim bir çay içseydin, kendine gelseydin, o zaman verdiğin moladan sonraki saatlerin de çok verimli geçecekti. Halbuki üç dört saat ara vermeden çalıştığında ilk bir saat çalıştıkların aklında, gerisi gitti. Yani zamanı verimli kullanamamış oldun. O yüzden bu da bir yanlış çalışma yöntemi. Yemekten hemen sonra, yemekten hemen sonra ne çalışır arkadaşlar? Parasempatik sistem. E biraz biyolojik konuşacağım tabii ki. Parasempatik sistem genelde yavaşlatıcı etki yapıyor, değil mi? Fakat sindirim sistemimizin hızlı çalışabilmesi için yemekten sonra e, parasempatik sistemin çalışması gerekiyor. İşte o zaman bir rehavet çöküyor. Yediniz, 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 dersin başına oturdunuz, gözünüz gidiyor, uyukluyorsunuz. O haldeyken sizce hafızaya atabilmeniz mümkün mü bilgileri? Mümkün değil arkadaşlar. Bu yüzden yemekten hemen sonra çalışmaya başlamayın. Aradan bir yarım saat geçsin ve yemekte ağır şeyler yemeyin. Özellikle üniversite sınavına hazırlık sürecinde çok fazla kilo alan arkadaşlar görüyorum, duyuyorum. Hiç gerek yok arkadaşlar. Yemek için yaşamayın, yaşamak için yiyin yeter. Yatarak ders çalışılır mı ya da biyoloji çalışılır mı? Çalışılmaz. Ders çalıştığınız ortam mümkün olduğu kadar rahatsız olsun. Evet, yanlış duymadınız. Sandalyeniz bile böyle koltuk gibi yumuşak bir şey olmasın arkadaşlar. Mümkün olduğunca sert olsun, bir şey olmaz. E, dayanıklısınız, hiç e, bir şey olmaz, hiç merak etmeyin. Yatarak ders çalıştığınızda e, beyniniz uyku moduna girecektir. Hele bir de loş ışıklı bir yerde çalışıyorsanız otomatikman melatonin hormonunu salgılamaya başlar sizin epifiz bezi ve uyuklamaya başlarsınız. Bu yüzden yatarak, uzanarak ya da rahat bir koltukta oturarak e, işte yamuk yumuk bir şekilde çalışmıyorsunuz. Masanızın başınızı, başına geçip adam akıllı e, ve rahatsız bir sandalyede, sert bir sandalyede çalışıyorsunuz. Tüm bilgilerin altını çizerek, özellikle soru çözerken arkadaşları görüyorum ben arkadaşlar. Hepsinin altını çiziyor, çiziyor, çiziyor. E nereye dikkat edeceğim şimdi? Neresi önemli bilmiyorum. Konuya çalışırken gene mesela bazı e, beni etiketleyen postlar görüyorum. Kitabın her yerini fosforlu kalemle çizmiş. Tamam, iyi güzel de ama bunların şimdi hangisi önemli? Sen geriye dönüp baktığında altı ay sonra nereyi tekrar edeceksin? Nereyi yeni öğrendin? Bunu bilmiyorsun. Dolayısıyla Özellikle kitaptan çalışırken arkadaşlar, mesela okuyorsunuz okuyorsunuz, diyor ki size işte bazı canlılar prokaryot, bazıları ökaryottur. Prokaryot hücrelerin çekirdeği yoktur, ribozom dışında organelleri yoktur gibi bilgiler veriyor. Sen bu bilgileri zaten biliyorsan ekstra yazmana ya da onların altını çizmene gerek yok. Fakat yeni bir şey öğrendin. Mesela amipin prokaryot olduğunu sanıyordun. Protista alemindeki bir hücreli canlıların, protista e, alemindeki canlıların prokaryot olduğunu sanıyordun. Yeni öğrendin ki meğer ökaryot hücreliymiş. Hemen işte onun altını yaz, yanına yıldız koy. Efendim not alıyorsan defterine onu not al. Amip, öglena, paramesyum ökaryot hücre yapısına sahiptir de. Bakteri ve arkeler dışındakilerin hepsi ökaryottur de. Yani e, yeni öğrendiğin bilgilere böyle altını çiz, yıldız at ya da defterine yaz. Ve nasıl çalışılmaz biyolojiye en önemli maddemiz arkadaşlar. Şekil, şema, tablo, grafik, animasyon kullanmadan biyolojiye çalışılmaz. Kim ne derse desin arkadaşlar, istediğiniz kadar yazın, istediğiniz kadar konu çalışın, biyolojide başarılı olmak mümkün olmaz. Ama şekil kullanırsanız, şemalara dikkat ederseniz kitaptaki, tablolara dikkat ederseniz, grafik üzerinden çalışırsanız, hele bunları kendiniz oluşturursanız o zaman hiç unutmanız mümkün olmaz. Ve en önemlisi, animasyon üzerinde çok duruyorum biliyorsunuz. Mesela e, protein sentezi karışık bir konudur. İşte ben de videolarda anlatıyorum falan. Fakat ne zaman ki ben protein sentezine animasyon çektim, animasyon üzerinden anlattım, öğrenciler heh şimdi anladık hocam dediler. Yani animasyonda e, kafanızda canlanıyor, beyninizde her şey canlanıyor. Dolayısıyla bilgileri hafızaya atmanız daha kolay oluyor. Şimdi yazı mı aklınızda kalır, görsel mi? Tabii ki görsel. Neden? Çünkü bizim yaratılışımızda zaten görme duyumuzla ilgili e, vücudumuzdaki reseptörlerin yüzde yetmişi var arkadaşlar. yüzde yetmiş biz e, görsel olarak algılıyoruz çevremizi. O zaman e, vücudumuzu tanıyacağız, beynimizi tanıyacağız, ona göre davranacağız ve verimli olacağız. Şimdi arkadaşlar bunlarla ilgili birkaç çalışma yapalım sizinle. Mesela çalışıyorsunuz. Açtınız kitabınızı. Bakteriler alemiyle ilgili bilgileri çalışıyorsunuz. Buraya not kağıdı olarak aldım. Siz isterseniz defter olarak tutabilirsiniz bunu. Şimdi kitaptan çalışıyorsunuz. Bazı arkadaşlar kitapta ne yazıyorsa hepsini deftere satır satır yazıyor. O zaman ne olacak? Birçok zaman kaybı olacak. Zaten ben size maddeler halinde ve önemsemeniz gereken yerleri maviyle yazmışım. Şekil, tablo oluşturmuşum. Sizin ne yapmanız lazım? Bu bilgileri hafızaya atmanız lazım. Şimdi bakterilerle ilgili birçok bilgi var. Ne yapın burada? Mesela Şöyle çok basit, benzemek zorunda değil. Basit bir şey çizin. Bakterilerde bulunan genel yapılar ve bazı bakterilerde bulunanlar diye bir tablo var. Demek ki bu sorularda çıkabilen bir şey. Ayır şimdi bakteriyi. Buraya de ki bazı bakterilerde bulunan özellikler. Şimdi genel yapılar neymiş bakterilerde? Hücre zarı varmış, etrafında da bir hücre çeperi varmış. Şimdi bunu bakterilerde hücre zarı vardır, hücre çeperi vardır diye yazmak mı? Yoksa bu görsel mi daha iyi aklınızda kalacak? Bakalım. Başka neler varmış arkadaşlar? Sitoplazma varmış. Tamamında sitoplazma varmış. D N A, R N A varmış. D N A, şu da R N A olsun. Hemen şöyle şeklinizin içine doldurun. Bakın bunu hiç unutmayacaksınız. Ribozom denilen organeller varmış. Şöyle de yapın, aklınızda kalsın. İşte enzimleri varmış. Bir de arkadaşlar glikojen şeklinde depo ediyormuş besinleri. Bunu da buraya yazdık. Peki bazı bakterilerde neler varmış? Bazı bakterilerde kapsül varmış. Hemen etrafına bir tane daha çiziyorum. Bakın hepsinde yok. Kimlerde varmış kapsül? Şöyle yapalım. Hastalık yapanlarda varmış. Hemen notumu aldım. Kamçı varmış bazı bakterilerde. Kamçı kimlerde varmış? Aktif hareket edenlerde. Bu bilgilerin hepsi burada yazıyor. Ne yapıyorum bakın? Şekil üzerinde ben onları sonra tekrar etmek için dönüp baktığımda hatırlayacağım. Pilus denilen uzantıları varmış bazılarının ki bunu konjugasyonda kullanıyorlarmış. Halkasal bir D N A'ya sahip oldukları için. Bazıları endospor dediğimiz bir yapıya dönüşüyormuş. Endospor e, olumsuz çevre koşullarından onu koruyormuş. Korumayı sağlıyor. Hemen şuraya da bir E yazalım. Bazılarında ne varmış? Klorofil. E, klorofil kimlerde olabilir? Fotosentez yapanlarda olabilir. Bunu da yazdık. Şimdi bakterilerin özelliklerini buraya doldurduk. Sonra okumaya devam ediyorsunuz, çalışıyorsunuz. Baktınız ki bakteriler en kromozomlu. Allah Allah, ilk defa duyuyorsunuz. Hiç bilmiyordunuz şimdiye kadar. Hemen yaz buraya en kromozom. Mayoz geçiremediklerini yeni öğrendiniz. Hemen mayozun üstünü çiz. Aklında kalsın. Ve e, şu şema artık tabii ki not da alabilirsiniz. Yani birkaç madde olarak yeni öğrendiğiniz bilgileri yazabilirsiniz de. Fakat şu şekil hiç aklınızdan çıkmaz arkadaşlar. Ve dönüp baktığınızda işte ilerlediğiniz konularda diyelim ki başka bir konuya geçtiniz. E, geriye dönüp baktığınızda ha bu neydi? İşte glikojen depo ediyordu bakteri. D N A'sı, R N A'sı, ribozomu vardı. Başka organeli yoktu. İşte klorofil fotosentez yapanlar da vardı diye aklınıza gelecek. Şimdi başka bir örnek yapalım.
Mesela hücre zarından madde geçişlerini çalıştınız. Pasif taşıma, aktif taşıma, bunların hepsini öğrendiniz. Fakat soruları çözerken hala takılıyorsunuz. Pasif aktif taşıma arasındaki farkları tam oturtamamışsınız. O zaman çiz buraya bir hücre zarı. Hücre zarını şöyle böl. Burayadaki pasif, burayadaki aktif. Şimdi pasif taşımanın iki tane çeşidi olduğunu hatırla. Hücre zarında şunlar taşıyıcı protein olsun. Bu taşıyıcı proteinlerden e, moleküller çok oldukları yerden şuraya çok sayıda bir şeyler çiz. Buraya da az sayıda olsun. Çoktan aza doğru geçişi okla göster ve bunun yanına yaz. Kolaylaştırılmış difüzyon. Sonra yine çok molekül çiz buraya ve zarın fosfolipid tabakasından geçsin az olduğu bölgeye doğru. Buna da difüzyon yaz bakalım. Şimdi pasif ve e, pasif taşımada difüzyon ve kolaylaştırılmış difüzyonun farklarını çalıştın, kitaptan öğrendin. Yazıyor ki kitapta A T P kullanılmaz, enzim kullanılmaz, canlılık gerektirmez, şart değil. Bunların hepsini kitaptan okudun. Yaz buraya, yaz. Şimdi aktif taşımaya geldi sıra. Aktif taşımada taşıyıcı protein kullanıldığını gördün. Yazıyor zaten burada. Bu sefer ne oldu? Aktif taşımadaki geçiş moleküllerin az olduğu yerden çok olduğu yere doğru. Hemen bunu da bir okla göster. Olsun sana aktif taşıma. Yazıyor ki kitapta A T P kullanılır, enzim kullanılır, e, canlılık şarttır. Bunlar yazıyor. Sen şimdi defterine not alırken bu şekilde yaparsan dönüp baktığında tekrar etmen artık çok kolay. Ayrıca sekiz on ay sonra bu bilgileri hatırlaman, hatta üç dört yıl sonra iddia ediyorum bu bilgileri hatırlaman çok daha kolay. Bunun yerine okuduğun her şeyi yazıya döktüğünü farz edelim. Not tuttun, her şeyi yazdın, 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 fosforlu kalemler, renkli kalemler kullandın. Tamam, çok güzel gözüküyor ama dönüp baktığında hatırlayamıyorsan arkadaşım bu hiçbir işe yaramaz. O yüzden lütfen bilgileri resmedin. Beyninizde bilgilerin resmi olsun. O zaman göreceksiniz, hiç unutmayacaksınız fotoğrafik hafıza teknikleri sayesinde. Hemen bir başka örnek yapalım. Mesela işte mitoz ve mayoz konusunu öğrenmeye çalışıyorsunuz. Hücre döngüsü, sonrasında da mitozu çalıştınız. Sayfalar dolusu kitapta yazan her şeyi deftere geçirmek yerine şöyle bir şema çizsen. Bu şemanın şurası mitotik evre, şurada kalan kısmının da interfaz olduğunu böyle belirlesen. Sonra İnterfaz evresinin üç evrede gerçekleştiği yazıyor kitapta. Diyor ki işte G bir, S, G iki evreleri vardır diyor. Mitotik evrenin sitokinez diye bir evresi vardır diyor. Sonra şu kısmı şuraya kadar mitozdur diyor. Bunların hepsi kitapta yazıyor ama sen ne yapıyorsun şimdi? Şemaya dönüştürüyorsun. Beyninin kaydet tuşuna basıyorsun şu anda. Eğer bütün bilgileri harf harf yazarsan arkadaşım aklına gelmez bir daha. Yani ezber yapmış olursun. Şimdi ne yapıyoruz? Yazıyor ki kitapta G bir evresinde A T P miktarı artar. Protein sentezi artar. Hücre büyür yazıyor. Bitti. İşte G bir safhasında olan olayları yazdık, bitti. S evresinde yazıyor ki D N A iki katına çıkar diyor. Hiç fark etmez. Yaz, matematiksel işlem gibi gör. Yani beyninde bir kayıtlı bilgi olsun. S evresinde D N A iki katına çıkar. Bunu da öğrendik. G iki evresinde işte burada birazcık azalan protein, A T P falan tekrar artışa geçiyor ve hücre yeterince gene büyüyor ve arkasından ne başlıyor arkadaşlar? Mitoz. Şimdi burada gördün mü D N A'nın interfazda olduğunu? Mitozun içinde D N A'nın eşlenmesinin olmadığını gördün mü? O zaman sorularda tuzağa düşmezsin. Mesela profaz safhasında D N A eşlenir mi? Eşlenmez. Çünkü şu şema hemen gözünün önüne gelecek. E, soruyu çözerken şöyle sağa doğru sola doğru boşluğa bakan bazı öğrenciler vardır. İşte o öğrenciler şu şemayı görür orada. Çünkü beynine kaydetmiştir. Otomatikman o şema gözünün önüne gelir ve tıkır tıkır otuz saniyede soruyu çözer. İşte bu taktikleri kullanırsanız siz de çok verimli bir şekilde biyoloji sorularını çözebilirsiniz. Sonra profaz, e, profaz safhası, metafaz, anafaz, telofaz diye e, evrelerinin olduğunu okudunuz gene. İşte profazda diyor ki burada kromatin iplikler var diyor. Kromatin iplik kısalıp kalınlaşıp, tabi eşlendiği için daha önce şu, şu haldeydi. Kısalıp kalınlaşıp kromozoma dönüşür diyor. İşte başka ne diyor? Çekirdek zarı erir diyor. Organeller geçici olarak kaybolur diyor profaz safhasında. Sonra işte e, sentriyoller kutuplara doğru yerleşir. Aralarında diyor iğ iplikleri oluşur. Bitti. Profazın özelliklerini de buraya yerleştirdin. Sonra metafazda diyor ki, metafazda kromozomlar diyor böyle ekvator düzlemine dizilirler. İğ iplikleri vardı zaten. Tamam, bunu da hallettik. Anafazda diyor ki, okuyorsun kitaptan, çalışıyorsun bir taraftan. Anafazda diyor şu kardeş olan kromatitler birbirinden ayrılmaya başlar. Hemen kaydettik bunu da. Telofazda ne oluyor? Telofazda artık şu şekilde Profazın tersi olaylar gerçekleşiyor. İşte çekirdek zarı yeniden oluşmaya başlıyor. İşte e, kromozomlar kromatin iplik haline dönüşmeye başlıyor. Ve en son sitokinezde boğumlanmayla birlikte tabii ki hayvan hücresi ise iki hücre oluşuyor. Ve mitozun sonucunda bir tane iki N kromozomlu hücreden mitozun sonucunda ne oluştu arkadaşlar? İki tane iki N kromozomlu hücre oluştu. Yazıyor ki kitaptaki bilgilerde oluşan yeni hücreler daha küçük, sitoplazması daha az olabilir. Sen bunu ana hücreyi büyük, yeni oluşanları biraz küçük çiz ki bir dahaki tekrarında hafızanda bu şekilde kalabilsin. Ya da soru çözerken Ö S Y M sana sormuş böyle bir soruyu. Soru çözerken şu şemanın aklına gelmesi daha da bir mümkün. Başka bir örnek üzerinden de çalışalım şimdi. Mesela bitki biyolojisine çalışıyorsunuz. Bitki biyolojisinde işte bitkilerde taşıma sistemiyle ilgili iki üç sayfa dolusu bilgi var. O bilgileri gördün, okudun fakat sonrasında hatırlayamıyorsun. Diyor ki sana ksilem ve floem arasında çeşitli farklar olduğunu söylüyor. Sorularda bu farklar çıkıyor. Sen ksilem ve floemin özelliklerini okudun. Ksilemin odun borusu olduğunu söylüyor sana. Floemin soymuk borusu olduğunu söylüyor. Sonra diyor ki ksilemin trake ve trakeit hücreleri cansızdır. Floeminki canlıdır diyor. Ksilemde aşağıdan e, yukarıya doğru tek yönlü bir taşıma vardır diyor. Floemde ise hem yukarıdan aşağı hem aşağıdan yukarıya çift yönlü taşıma vardır diyor. Sen şu şemayı görünce hemen yapıştıracaksın. Diyeceksin ki bunda tek yönlü aşağıdan yukarı, bunda çift yönlü taşıma var diyeceksin. Neyi taşırmış? Su ve mineralleri işte köklerden yapraklara doğru taşır. Bu neyi taşırmış? Fotosentez ürünlerini yukarıdan aşağıya, köklerdeki çeşitli azotlu bileşikleri aşağıdan yukarıya taşırmış. Bunları da okudun ve yerleştirdin bak tablona. Sonra ksilemde diyor ki trake ve trakeitler arasındaki çeperler tamamen eridiği için geçiş hızlı. Bunu hızlı olarak göster. Floem'deki geçiş biraz daha yavaş, yani taşıma biraz daha yavaş. Bunu da öyle göster. Şimdi hepsini yazsaydın mı bir sene sonra aklına gelirdi? Yoksa bu şekilde bir tablo oluştursan mı? Geriye dönüp baktığında şu tabloya bakıp bilgilerin hepsini hatırlaman üç dakikanı alacak. Fakat konuyu tekrar çalışman iki saatini alacak. Böylece arkadaşlar süreden de tasarruf edebileceksiniz. Evet arkadaşlar, umarım artık biyolojiye nasıl çalışılmaz bunu anlamışsınızdır. Dolayısıyla da nasıl çalışmanız gerektiğini anlamışsınızdır. Umarım bundan sonra netleriniz hızla yükselir. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.